Gözlerin dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim, insanı çılgınlıklara sürüklüyor. Behlül.
Çok iyi oldu döndüğün, sevindim.
Amca merhaba.
Banyo senindir aşkım.
Teşekkür ederim.
Ne
Ne demek oluyor bu?
Ne o amca, anlamadım ki.
Bana oyun mu oynuyorsunuz?
Bu bana yazılmış bir not değil Adnan.
Bunu ben yazdım. Ama sizde ne işi var? Sen... Sen benim bunu...
Evet. Çünkü yatak odamda buldum. Bir açıklama bekliyorum.
Ben bunu Peyker'e yazmıştım.
Peyker'in evini yerleştirirken eşyalarının arasında buldum ben de. Bunun gibi birkaç anı daha hatta. Peyker'e sordum, sakladığını bile unutmuş bunları. Nihat'ın eline geçmesin diye yok etmek için aldım. Cebimde kalmış herhalde. Ceplerimi karıştıracağını tahmin etmediğim için unutmuşum.
Teessüf ederim. Tabii ki karıştırmadım. Yerde buldum. Buradaydı.
Asıl böyle bir şey bana yakıştırdığın için ben sana teessüf ederim.
Yatak odamızdaydı Bihter. Sana yazılmış bir not zannettim.
Benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün amca?
Behlül bir dakika.
İnanamıyorum sana. Bu yaptığına inanamıyorum.
Çok mu garip? Sen bana hitaben yazılmış bir not bulsaydın ne hissederdin?
O senin yeğenin Adnan. Ben de karınım. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Adnan? Adnan ne oluyor?
Çok seviyorum Bihter. Deli gibi seviyorum.
İyi misin canım?
Nihal'i sevdiğini mi söylüyordu sana? Yoksa... Yoksa heriften mi bahsediyordu? Deli gibi seviyorum dediği...
Nihal. Adnan, korkutuyorsun beni.
Hilmi Önal Behlül'le senin aranda bir ilişki olduğunu söyledi. Senin de haberin olmuş.
Evet, adi aşağılık bunu da yaptı sonunda.
Niye bana daha önce söylemedin Bihter?
Çünkü sinirini bozmak istemedim. Benim yeterince bozuldu. Adi aşağılık.
Peyker'le aranız bu yüzden mi bozuldu?
Evet, çünkü gizli saklı gelip anlatmasına bozuldum. Tekrar bile etmesi tepeme attırdı.
Sana gerçek olup olmadığını mı sordu?
Yoksa sen de mi aynı şeyi soruyorsun bana?
Tabii ki hayır ama...
Ama ne? Ama ne? Bunun için mi bu haldeydin bütün gece? O aşağılık pisliğin sözlerine inandığın için.
Hayır, tabii ki hayır. O adamın bu hale düşmemiz için yaptığını biliyorum.
İşe de yaramış. Çok şaşırttın beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.